Bırakın beni ya, bırakın, zaten tepem atmış.
Ne oluyor kardeşim, ne oluyor ya?
Pişman değilim komiserim, pişman değilim. Aynı şeyi yarın akşam yapsınlar, ben de aynı şeyi yaparım.
Ne yapmış bu beyefendi?
Ee, efendim beyefendi iki sahur davulcusunu kafalarına davul tokmağı vurmak suretiyle etkisiz hale getirmiş.
Davul tokmağı almış birisini.
Tamam, teferruata lüzum yok.
Pişman değilim komiserim. Benim yerimde kim olsaydı aynı şeyi yapardı.
Beyefendi, bunlar bizim geleneklerimiz. Şurada topu topu on bir ayın sultanı bir Ramazanımız var. Yani yakışık alıyor mu sizin yaptığınız?
Alıyor sayın komiserim, alıyor. Beni bir dinleyin, hak vereceksiniz.
Anlat bakalım.
Bakın şimdi ne oldu. Gece sahura kalkmak için erkenden uyuyup davul sesiyle uyandım. Oh. Nezahat kalk hadi kalk.
Ay, tamam Tayyar, kalkıyorum.
Uyan uyan ne uyuyorsun? Şu uykuda ne buluyorsun?
Hanımın hazırladığı sofraya oturdum. Buraya kadar normal değil mi?
Ee, sonra?
Ramazan geldi, hoş geldi. Baklava tepsisi hoş geldi.
Ulan Necati bu ne? Ulan sen davulcu mu oldun?
Bana diyene bak.
Ulan sen davulculuktan ne anlarsın ulan?
Allah Allah, sen kendini o kadar temiz mi sanıyorsun?
Ulan uşağın bir şey dediğimiz yok. Mahalle büyüktür, ikimize de yeter. Düş önüme.
Ee, yeter artık be, uyandık işte.
Canım ne kızıyorsun? İşini yapıyor adamlar.
Şinasi.
Cezmi abi, sen misin abi? Davulcu mu oldun abi?
Beğenemedin mi?
Estağfurullah abi.
Ulan ne ediyorsun sen de mi?
Herkes kendi kısmetini yer abi.
Ulan paha bakın, gelin bakayım abi, bir şey söyleyeceğim. Ulan hepimiz aynı yerde çalmayalım bari, dağılalım.
Dağılalım.
He. Hop bir, iki, üç.
Tayyar sakin ol hayatım, yine tansiyonun çıkacak.
Yahu kafayı yiyeceğim be. Bir saattir davul dinliyorum be.
E gelenek hayatım, ne yapalım?
Ulan bana bakın uşaklar. Ulan bir dakika dur bakayım. Ulan ne takıldınız peşime, gidin başka yerde çalın ta.
Her yer dolu abi ya.
Ulan bana bak bana bir dur. Ulan bu nedir?
Bu işsizlikte herkesin davulcu olacağını tahmin ettiğimden bir tarz yaratayım dedim. Farkım olsun istedim.
İyi etmişsin salak. Ulan bir dakika dur. Ulan bir dakika dur. Ulan bir dakika dur. Ulan boşuna davul çalıyoruz. Ulan uyandırmamız gereken herkes ayakta ve davulcu.
Evet. Bir kişi hariç.
Kimdir o?
Tayyar abi. Mahallede işi olan tek kişi odur.
Ya hadi uyandıralım.
Beynimin içinde çalıyorlar Nezahat. İyice abarttı bunlar Nezahat.
Hakikaten abarttılar ha.
Arkadaşlar bir dakika, Tayyar abi uyandırmamız lazım.
Evet, o bizim tek veli nimetimiz.
Son iki, üç, dört. Tayyar abi bizim, her şeyimizsin. Tayyar abi sen bizim, her şeyimizsin. Değiştir. Tayyar buraya, Tayyar buraya, hey, Tayyar.
Ulan Tayyar abinizin de sizin de. Ben size göstermem.
Ulan bir dakika dur. Ulan değiştirin onu.
Sonrasını tahmin ederseniz sayın komiserim. O anda kayışı sıyırdım.
Tamam, tamam kardeşim. Sen haklısın. Esas suçlu onlar. Etrafta bu kadar işsiz varken, ellerinde de bu kadar davul varken... Yalnız davulu çaldıkları yer yanlış. Asıl uyandırılması gerekenler başkaları.